Oh.
Zaman sen al da görelim.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Tamam hadi gidelim, paramız yok.
Eğer kılıcı alırsan seni kara şövalye yapar. Demek kara şövalye he.
<laughs> Çap kredi aldım.
Ben mi oldum? Buna basarsam ne oluyor? Bu ne? O ne oğlum? O ne Memo? O ne? Aa bunlar ne?
Siz ne istiyorsunuz abi söyleyeyim ben.
Aa, durun durun, çarpmayın çarpmayın. Arabanın oğlum, arabanın önüne girmeyin.
Araba nerede?
Aa, ne oluyor? Ne oluyor?
No no no.
Yardım et, kaldır. Kaldır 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 kaldır. Lan bırak bırak bırak. Bırak. Amına oğlu taşımacılık, <laughs> gel gel buraya. Gel. Şahin neredesin? Ne oldu?
Hapşırdım lan.
Ne oldu lan?
<laughs>
Bağırma, tedirgin oluyorum.
Bıraksana.
<laughs>
Ver ver ucundan bırak, kaldır kaldır. Bırak bırak oğlum, çok kaydırdı lan, dur dur. Çok iyi, çok iyi.
Şahin, Memo, arkadaşlarım neredesiniz? Eğil eğil, saklan saklan saklan.
Araba.
Yeter! Yeter!
Paçayı zor kurtardım.
Sus amına kodum, sus.
Dur oğlum. Şeyler şeye girdi.
Amına kodum eşeği, sussana. Arabaya getir. Memo, Memo neredesin? Amına koyayım seni. Ne oluyor? Kaç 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 kaç. Amına kodum çocukları. Ya oğlum.
Niye demiyorsunuz oğlum?
Oğlum görmüyor musun? Kazmayla seni kovalıyor amına koyayım. Burada elmas var. Lan durun dur dur, elmas.
Amına koyayım. Ne yaptın gerizekalı?
Elmas kırılmasın, <laughs> elmas kırılmasın. Elmas çok pahalı. Amına koyayım, kim o?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Oğlum yeter artık, vurmayın. Arabayı kim buna verdi ya?
<laughs> Çok iyi.
Arabacısın artık Memo. Arabayı kim buna verdi? Lan dur dur, yavaş oğlum, yavaş yavaş.
Ananı aklım çıktı.
<laughs> Aha para var burada. Bırak bırak, kim tutuyor onu? Kim tutuyor oğlum? Bıraksana yarrağımı.
Yaram bırak lan.
Daha fazla kazanabiliriz. Daha fazla kazanabiliriz. Az siktir, o geliyor, kaçam. Memo çık oradan.
Ananı sikeyim. Beni bana bir şey yaptılar.
<laughs> Şey kaç şey kaç şey kaç. Lan kapıyı kim kapattı?
Gel gel gel. Gel gel açtım gel.
Amına koyayım, kapıyı kim kapattı? Bekleyin, daha fazla kazanabiliriz. Daha fazla kazanabiliriz.
Hayır oğlum dur.
Hayır.
Daha fazla kazanabiliriz.
Göte koyma cırtı cırtlak, şeyi patlak, cırtı cırtlak, amı patlak.
Bak. <laughs> Oğlum alma bunu, alma alma.
Ver oğlum, o benim lan.
Alma. Yaşa.
Küfür ettim mi hiç? Etmedim.
Asla asla. <laughs> İki defa ölünce delirdi. Oğlum burası.
Sesi gel oğlum, para koyacağım içine.
Sikerim.
Burası değil.
Canavardan korkanı
Al işte salak.
Bana koydu. Merhabalar. Amına koydum. <laughs> Aa, ördeğe vurma. Ördeğe. Kaç kaç kaç.
Kaç saklan kaç. Kaç kaç sakinleşir o kaç.
İyi akşamlar delikanlı.
Siktir.
Ne oluyor lan?
Amına koyayım. Oğlum bizim suçumuz yok. Ördeğe dokunma.
Dokunmadım, beni peşledi orospu çocuğu.
Oğlum ördeğe dokununca sana saldırıyor. Ördeğe dokununca sana saldırıyor.
Pitbull orospu çocuğu beni peşliyor.
<laughs> Ördek çok tehlikeli.
Sür beni, sür beni.
Amına koyayım çarpmayın. Amınıza koyayım. <laughs>
Nerede lan ördek?
O lazer mi geldi Şahin?
Aa, mayına bak.
Bilmiyorum, bir çığlık ya.
Oh! Kaç Şahin kaç, görev tamam. Ananı sikeyim burada burada. Memo iyi misin?
Bunu alalım abi. Bunu alalım.
Beyler bak ciddi <laughs> ciddi oynayın. Ciddi oyna Şahin. Şahin toksiklik yapma. <laughs>
Ulan sen de sik.
Ne oluyor lan? Oğlum çok serki ciddi bir şey yok.
Geldi geldi.
Kim geldi, kim geldi?
Geldi lan, geldi geldi geldi, amcı geldi, amcı geldi.
Dede. <laughs> Kasada mısın?
Kasayı aç, kasayı.
<laughs>
Canlar.
Arkandın.
Allah'ım bu zalimleri sana havale ediyorum. Medet ya Rabbim, medet.
Gelme gelme gelme, burada bir şey var. Ne lan?
Canavar boku.
Harbiden canavar bu. Dikkatli olun.
Yardım edin, yardım edin.
Neredesin?
Yardım edin, yardım edin.
Neredesin?
Yardım edin.
<laughs> Ananı sikeyim, beni de aldı. Beni de aldı. Beni de aldı. <laughs> Öleceğim, beni de aldı. <laughs> Ay canavar boku gitti lan, canavar boku şeymiş, gözmüş.
Allah Allah Allah.
Uuu,
43 80.
Uzaylı geldi, uzaylı geldi.
Ne oğlum amına.
Neler oluyor Mithat? Beni korkutuyorsun.
Bak sikeceğim, her şeyi kafa atıyor ha.
Bir şey var. Kim atıyor oğlum?
Sen ya her şeyi kafanı şampiyon ama.
Ne yapayım, kafam çok büyük.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Mayına bas.
Konuşma amına koyayım, konuşma. Amına koydum, konuşma. Senin ben götünü sikeyim ya. Biliyor musun? <laughs>